Son gidişinde dizime yattı. Anne dedi, şehit olursam dedi, vatan sağ olsun diyeceğim mi dedi. Ben de git ittim başını, sensiz vatanı ne yapayım dedim. E, uğurladığım oldu işte. Şöyle ilkokula girdim. Bu komutan da bana sana sürprizim var dedi, gel dedi. E, gittim işte bunları verdiler. Hem duygulandım, hem üzüldüm, hem sevindim. yirmi sekiz sene oldu. Büyük bir duygu, tarihe yazılacak bir duygu. Yani sevinilmez mi? Çok memnun oldum. Allah bin kere hepsinden razı olsun. İşte üç tane oğlum, bir kızım oldu. Türker'im de şehit oldu. İşte doğumu yaptım. Ad, adı olmadı. Öğretmen arkadaşlarının yanına gitti geldi. Aynı parmağını böyle yapardı babası. Hatice dedi, adını koyduk dedi arkadaşlarla dedi. Neymiş dedim. Hem Türk dedi, hem er, hem güçlü Türk dedi. Sevindik, ne bilelim şehit olacağını işte. Nasıl memnun oldum, nasıl mutlu oldum. Şeyde orada bunları, bu kılıcı, bu resmi tekrar benim oğlumun adını oralara koydukları için nasıl sevinçliyim bir, nasıl hem üzüldüm hem sevindim. Oğlumu anıyorlar, gündeme getirdiler diye. Buradaki Uğur Albay da sağ olsun böyle nazikçe çağırdı, getir, geldi götürdü, geri de getirdi. Bunları da hediye etti. Allah razı olsun hepsinden komutanların.